Güzelliği ve neşe saçan tavırlarıyla ışıldayan, yeteneğiyle hayranlık uyandıran bir oyuncu Melisa Döngel. Ancak yaşadıkları oldukça travmatik. Onca şeye rağmen nasıl böyle dik durduğunu merak etmeden duramıyor insan. 18 Eylül 1999'da İstanbul'da doğdu. Annesi Rus. Melisa Döngel'in de Rusya vatandaşlığı var. Eğitimini Osman Yağmurdereli Sanat Akademisi'nde tamamladı. İlk güçlü oyunculuk deneyimini 2016'da Hangimiz Sevmedik adlı dizide Sevtap karakteriyle yaşadı. Yine aynı yıl rol aldığı Arka Sokaklar dizisinde Nil karakteriyle karşımıza çıktı. 2017-2019 yılları arasında Fox'ta yayınlanan Bizim Hikaye adlı dizide Deniz Çelik Elibol karakteriyle ekrandaydı. Güzelliği ve yeteneğiyle dikkat çeken Melisa Döngel için artık projeler peş peşe geliyordu. 2020-2021 yılları arasında yine Fox'ta yayımlanan Sen Çal Kapımı adlı dizide Ceren Başar karakterine hayat verdi. Sadakatsiz dizisinde konuk oyuncu oldu. Sen Çal Kapımı dizisine veda ettikten sonra Fox'un diğer dizisi Aşk Mantık İntikam'ın kadrosuna dahil oldu. 2023 yılında Mahsun Kırmızıgül'ün yönettiği Prestij Meselesi adlı filmde Ayşen karakterini canlandırdı. Tüm bunlar olurken hayatında da çalkantılar vardı. 2021 yılında herkesi şok eden bir haberle gündeme geldi. Babası tarafından istismar edildiği ve kardeşinin velayeti için mücadele verdiği ortaya çıktı. Bu süreçte güzel oyuncuya meslektaşlarından destek yağdı. Antalya'da iki çocuğa istismarda bulunduğu iddiasıyla tutuklanan anne ve üvey babanın adli kontrolle serbest bırakılmasının ardından ünlü isimler tepki göstermişti. Oyuncu Hafsanur Sancaktutan dedesi tarafından, Seray Kaya ise arkadaşının babası tarafından istismara uğradığını itiraf etmişti. Böyle bir durumda sessiz kalınmaması gerektiğini vurguluyorlardı. İki oyuncunun ardından bir haber de Melisa Döngel cephesinden gelmişti. Bizim Hikaye, Sen Çal Kapımı, Aşk Mantık İntikam gibi dizilerle beğeni toplayan Melisa Döngel'in öz babası tarafından istismara uğradığı ortaya çıktı. Döngel'in yaşadığı travmayı atlatabilmek için uzun süre psikolojik tedavi gördüğü öğrenildi. Babası ise tutuklanıp cezaevine gönderildi. Birkaç yıl önce yaşanan olayın izlerini silmeye çalışan Melisa Döngel'in cezaevinde yatan babasının kendisine açtığı dava ile başı dertteydi 2021 yılında. Oyuncu kendi yaşadıklarını yaşamaması için 17 yaşındaki kız kardeşinin velayetini almak için hukuk mücadelesine başlamıştı. Sabahın haberine göre dava tutanaklarına yansıyan, yıllarca süren ancak yazmakta bile zorlanılan istismarın detayları kan dondurdu. Döngel Mahkemede defalarca maruz kaldığı cinsel istismarı, babam sürekli oyunculuğumu bitirmekle, okuldan almakla tehdit ettiği için bir şey diyemiyordum. Kendimi öldürmeye bile kalktım. Kaç kere hastaneye kaldırıldım hatırlamıyorum. Sonra pişman oldum ifadelerini kullandı. Kendisinin babası için para kaynağı olduğunu ve oyunculuk yaptığını anlatan Döngel, evde durmamak için sürekli çalışıyordum. Maruz kaldığım istismarı sadece anneme değil, arkadaşlarıma da anlattım. İlk tacizime lise 1'de maruz kaldım dedi. Kendisinde derin izler bırakan maruz kaldığı istismarı annesine anlattığını söyleyen oyuncu, annem inanmadı. Polise gitme, babanı alırlar sonra bırakırlar. Olan sana olur, seni öldürür diyordu. Annem ve babam gözümün önünde evcilik oynamaya devam etti diye konuştu. Çocukluğumu yaşayamadım diyen Döngel, bu saatten sonra nasıl anne olacağım, nasıl evleneceğim, bir gün kızım olursa babasıyla nasıl evde bırakırım diyerek yürek burktu. Tutuklanan baba hakkında zincirleme olarak üst soyun çocuğa cinsel istismarı suçundan dava açıldı. Mahkemede kendisini benzer şekilde savunan kişinin ardından dikkat çeken bir ifade de anneden geldi. Eşiyle 19 yıldır evli olduğunu söyleyen anne, kızım 2 yıl önce bana babasının kendisine tacizde bulunduğunu söyledi. Ama görmediğimden inanmadım. Bir sabah kızımın yanında gördüm. Ne yaptığını sorduğumda para veriyordum dedi. Eğer eşim yaptıysa ben de şikayetçiyim dedi. O dönem 17 yaşında olan Döngel yaşadığı korkunç olayı sayfalar dolusu ifadesinde anlattı. Babasının şiddetle uyguladığını söyleyen Döngel, evde hep kavga gürültü olur. En basitinden bir suyun yeri değişse gelip tekme tokat döver bizi. Bir keresinde sırf arkadaşımla parka gittim diye kolumu kırdı. Korkumdan hastanedeyken merdivenden düştüm diyerek ne kadar yara aldığını anlatmaya çalıştı. Davada bir de tanıklar dinlendi. Babanın akrabaları yalan söylüyor diye mağdur kızı suçlasa da dosyaya Döngel'in majör depresyon ve travma sonrası stres bozukluğu yaşadığına dair yaşadığı dehşeti gözler önüne seren raporda geldi. Raporda bu durumun istismar eylemleriyle oluşabilecek nitelikli olduğu kaydedildi. Tüm delillerin ardından mahkeme sanığın ifadesinin suçtan kurtulmaya yönelik olduğunu ve itibar edilmediğini söyledi. Melisa Döngel'in tüm aşamalarda olayı birbirine uygunluk arz edecek şekilde ısrarlı ve samimi anlattığını kaydederek babanın 15 yıl hapsine hükmetti. Onun için bu hayattaki en kıymetli şey kardeşi. Woman Shine Mag'den Seray Yazıcıoğlu Ezmiş ve Ayşe Çağla Küçük'e verdiği röportajda "Kız kardeşim benim hayatımın merkezi. Dengeyi birbirimizde buluyoruz aslında. Kardeş olmanın güzelliği de burada. Her anımızda yan yana olup birbirimizin güzel yanlarını parlatıp eksik yanlarını kapatmanın birleştirici tarafı bizi daha da yakınlaştırıyor. Elif benim en değerlimdir" demişti.
Oyuncu Melisa Döngel, Gardırop dergisine verdiği röportajda aşk hakkında da konuşmuştu. Aşkın sadece iki kişi arasında değil, hayatımızın her anında olduğuna inanıyorum. Bu bir nesne de olabilir, bir obje, bitki ya da hayvan da olabilir. Aşk olmazsa olmaz duygumuz. Nefrette de, kıskançlıkta da, sevgide de, yani her duygumuzun altında aşk var. Oynadığım dizilerde genellikle kötü ilişki yaşayan karakterleri canlandırdım. Umarım bu enerjiyi hayatıma çekmemişimdir. İptal, iptal, iptal. Ben canlandırdığım karakterlerin aksine her kadın gibi güzel ve mutlu bir evlilik yapmayı çok istiyorum demişti. Meg dergiye verdiği röportajda hayattaki en büyük hedefleriniz nelerdir sorusunu şöyle yanıtlamıştı. İleride çocuklarımın benimle gurur duyacağı bir şekilde bu dünyaya iz bırakmak, onların hayatına iz bırakmak ve varlığımla insanlara öğretici bir yapıda bulunmak. Yeni dizisinde Haluk Bilginer'le başrolleri paylaşan Melisa Döngel, aralarındaki yaş farkı hakkında yapılan yorumlara yanıt verdi. İzleyince ön yargılar yıkılacak şeklinde konuştu. Geçtiğimiz günlerde kardeşi Elif'le birlikte alışveriş yaparken objektiflere yansımıştı. Rahatlığı ve doğal tavırlarıyla dikkat çeken Döngel, gazetecilerin fotoğraf isteğini geri çevirmeyerek kardeşiyle birlikte poz vermişti. Yeni dizisiyle ekranlara dönmeye hazırlanan Döngel, projede Haluk Bilginer'le başrolleri paylaşıyor. Dizideki partneriyle arasındaki yaş farkı hakkında gelen eleştiriler üzerine muhabirlerin sorularını yanıtlayan oyuncu, "İnsanlar izleyince ön yargıları yıkılacaktır. Keyifli bir iş oldu. Çok güzel bir ekiple çalıştık" sözleriyle dikkat çekti. Döngel'in yeni projesi şimdiden merak uyandırdı. Biz de Melisa Döngel'e hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz hayatının bundan sonrası geçmişteki tüm acıları unutturacak kadar güzel geçer.